Yeni bir günden, yeni bir videodan herkese merhabalar. Hoş geldiniz arkadaşlar. Şöyle kahvaltıyı hazırladım. Çaylarımızı dolduruyorum. Vallahi bugün sabah kahvaltıda herkes başka bir şey istedi. Mehmet yumurta haşlaması istedi. Mira patates kızartması istedi. Benim de canım salçalı tost çekti. Eskiden ne yerdik biz salçalı tost? Dedim böyle eskisi gibi salçalı tost yapayım. Bir yandan da Mira'nın beslenmesini hazırlıyorum arkadaşlar. Öyle yani koşturmaca başladı gün içinde. Sonra kahvaltımızı yapacağız. Mira'yı hazırlayacağım. Sütü bitti. Süt koyacağım. Bir de bugün serbest gün simit istedi. Simit koyarız beslenmesine. Meyvesi, kuru yemişi. Bugün böyle rahat bir beslenme olacak benim için. Yumurta haşlaması ben hiç yiyemiyorum biliyor musunuz? Hamileliğim döneminde e, doktor böyle her gün iki tane sabah yumurta haşlaması ye demişti. O yazın sıcağında o kadar kokuyordu ki böyle koka koka yiyordum. Biliyorsunuz yazın böyle yumurta çok kokar. Artık soğudum diyorum. Bir müddet haşlama yumurta yemek istemiyorum. Her neyse şimdi kahvaltılıkları içeriye getireyim. Afiyetle kahvaltımızı yapalım inşallah. Şimdi odadan çıktım arkadaşlar. İnanın böyle var ya korka korka konuşuyorum Uras uyanacak diye. En ufak bir sese uyanıyor, böyle çıt pıt olmasın yani. E, süpürge sesiyle uyumayı da çok seviyor. Öyle yatırdım onu. Mehmet de Mira da az önce çıktı. Mehmet ilk önce Mira'yı okula getirecek. Oradan da işe geçecek. Ben de eve süpürge çekmiştim. Toz da aldım. Şöyle ışıkları yakayım. Evde tek olmanın tadını çıkarayım. E, dedim ki böyle evde de kimse yokken, yani Uras'ı da uyutmuşken şöyle bir kahve keyfi yapayım. Balkona falan süpürge çektim. Çamaşırım yok bugün. Hani şöyle tek tük var. Bir iki tane, yarın makineyi açarım dedim. Öyle mutfağa gidelim. Dünden de yemeğim vardı. Makarnam artmıştı. Onu ısıtayım ben. İlk önce onu yiyeyim. Öğlen yemeği olur benim için. Ondan sonra da şöyle dediğim gibi evde tek olmanın tadını çıkarayım. Şöyle kahvemi doldurdum. İçeriye geçelim birlikte. Vallahi sizle birlikte Türk kahvesini içecektim ama yalan oldu arkadaşlar. Uras tekrardan uyandı. Uras Bey tekrardan uyuturken dedim ki sıcak sıcak kahvemi içeyim. Ben kahvemi içtim geldim. Sizler de çaylarınızı kahvelerinizi aldıysanız şöyle karşılıklı sohbet edelim. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Keyfiniz yerindedir. Her şey yolundadır.
Bizleri soracak olursanız bizim aile yine hasta. Hastalıktan geçilmiyor. İnanın bu sene üçüncü oldu. İki kez Mira getirdi. Bu sefer de Mehmet getirdi. İki gün önce Mehmet dedi ki boğazlarım ağrıyor. Sonra bana geçti. Sonra Uras'a geçti. Hatta Uras'ın böyle o kadar kötü öksürüyor ki yani öksürüğüne dayanamadık, hastaneye getirdik onu. Allah'tan röntgen sonuçları temiz çıktı ama çok kötü öksürüyor. E, yeni doğan çocuk ilaç da veremiyorlar, bir şey de yapamıyorlar. Öyle dün akşam da Mira uyandı. Mira büyüdü artık, dört yaşında, gece uykusunda hani tuvalete gelirse uyanır ama hani öyle kolay kolay uyanmaz. Çocuk uyandı, dedi ki anne dedi çok kötü midem bulanıyor. Hemen ilacını verdim. Allah dedim yandık, Mira da kötü oldu. Midem bulanıyor dedi ya, dedim kesin bir yerden enfeksiyon kaptı. Çok şükür ilacını verdim, sabah vesaire kusma olmadı ama yani yine hastayız, yine hastayız. Biz kurtulamayacağız. Mehmet bir yandan getiriyor, Mira bir yandan getiriyor. Bakalım Allah sonumuzu hayır eylesin. Bu senin hastalığı da çok fena. Böyle bir karşılıklı konuşuyorsun, hasta oluyorsun. Covid gibi bir şey yani. Öyle kim kimle konuştuysam yani hasta olanlar atlatamıyorlar bir türlü. Biz de onlardanız yani, biz de bir türlü atlatamadık arkadaşlar. Her neyse bugün e, ben normalde Mira'yı bırakıyorum, babası alıyor. Bugün babası bıraktı, tam tersi, akşam ben alacağım. O geç çıkacak işten. Üstüme giyineyim yavaştan. E, Uras'ın işte anne bebek çantası vesaire, onları da hazırlamam lazım. Hazırlanayım, ondan sonra çıkalım.
Şimdi BİM'e doğru gidiyorum arkadaşlar. Bu hafta BİM'de güzel şeyler var. Benim de almak istediğim birkaç ürün var. Şöyle hep birlikte bakalım. Hatta bakın kapının üzerinde bu haftanın ürünleri var. Şöyle göstereyim size. Burç takımları, çaydanlıklar, bakın şu yedili çerezlikler, şu altılı bardaklar, bir sürü şey var yani. Şu çay kutusu da. Bakalım, ben şey almak istiyordum ya, cezve. Ama cezveyi bu katalogda göremedim. İnşallah vardır. Hadi bakalım hep birlikte girelim.
Markete girdim. Şöyle hemen bakalım bu haftanın ürünlerine baştan başlayalım. Motivasyon makarası. Şöyle göstereyim sizlere. Ne kadar fiyatı? iki yüz yirmi dokuz T L arkadaşlar. iki litre bu arada. Şöyle bakın şu şekilde saklama kapları var. yirmi yedi lira elli kuruş fiyatı. Şuna bakalım. Şöyle çatal kaşıklı saklama kabı aslında Mira'ya lazım. Kırıldı bugün biliyor musunuz? Çatladı yani. Bugünlük idare eder ama şöyle göstereyim. Şu şekilde kare olanları da var ama çok kaliteli bence. Bundan mı alsam Miroş'a diye düşünüyorum şu anda. Melemin şöyle salata tabağı on sekiz santim kırk beş lira. Şöyle bakın çeşit çeşit oyuncaklar var şurada. Şunu merak ettim ben arkadaşlar. beş katlı baharatlık ne kadar? yetmiş beş T L.
Şöyle. Ha, renkli renkli. Güzelmiş. Hemen şöyle porselen kaşık setine de bakalım. Saklama kabı otuz iki lira elli kuruş ama bunlar kaliteli bakın. Mika. Cam gibi arkadaşlar. Şu porselen kaşıklara bakalım mı? Ama bunlar bantlı. Bantsız var mı? Birisi böyle açmış bırakmış. Bunu açarım birazdan size gösteririm. Şöyle bakın kupalar var. otuz dokuz lira elli kuruş. Başka Lav'ın şöyle derin kasesi var. Bakın. Bayağı büyük. Ne kadarmış? doksan dokuz lira. Böyle, böyle bir sürü düzenleyicilerden var arkadaşlar. Bakın. Şu şekilde düzenleyici. Şu neymiş? Bakalım. Yastık alezi. Aa, gri renkli. Bakın koyu mavisi laciverte dönük olanı var. Şöyle üçlü vakumlu poşet setler var. Mini hurçlar elli beş lira. Midiler yirmi dokuz elliymiş. Bakın hurçlar da yüz dokuz liraymış. Bir de şöyle kovaların büyüğü varmış arkadaşlar. Bayağı bir şeyler var yani. Şöyle çeşit çeşit. Burada ne varmış? Eşofmanlar. Şöyle eşofman üstü ne kadar? iki yüz doksan dokuz T L. Polar ama polarmış. Şu da bakın. Erkek büyük beden hırka. Ne kadarmış? Buna bakalım hemen. Bu da iki yüz doksan dokuz. Burada ne varmış? Erkek büyük beden fermuarlı polarüst. Bu da iki yüz doksan dokuz. Kadın polarüst. Şöyle ne kadar? iki yüz otuz dokuz liraymış. Ay şunu çok beğendim. Çok güzel. Böyle odada tam böyle dekorasyon için neymiş? Aksesuarlı mantar ev. Ne kadar? Bakın yüz yetmiş dokuz liraymış fiyatı. Gayet uygun bence. Şöyle cezveyi çok merak ediyordum arkadaşlar bu haftanın ürünlerinden. Bir tane kalmış. Bakalım mı? Şöyle hangi markaymış? Markası bu. Göstereyim size. Çok şık değil mi? Çok beğendim. Çok hoşuma gitti. yüz yirmi dokuz lira sanırım fiyatı. Ama çok güzel bence. Şöyle bakın pipetli bardak çok şık. Renkli pipetli kapaklı bardak yüz otuz dokuz lira diyor. Cam ve yapısı çok güzel. dört yüz mil arkadaşlar şöyle. Yine aynı serinin bakın yanda şöyle meşrubat bardağı var dörtlü. Bunun fiyatı ne kadarmış? Bunun da iki yüz kırk dokuz liraymış fiyatı. Ama çok kaliteli.
Şöyle altılı porselen kaşıklar kırk liraymış arkadaşlar. Şöyle bakın cam gibi. Uras'ı babaannesine bıraktım. Şimdi Mira'yı almaya gidiyorum arkadaşlar. Güneş de açtı. Hava güzel. Biraz erken geldim ama istediğim saatte alabiliyorum zaten Mira'yı. Şöyle gidelim. Ben şimdi Mira'yı aldım arkadaşlar.
Ben Ozan da burada arkadaşlar.
Çıkıyoruz. Evet, Ozan da burada. İlk önce anne kız şöyle bir pide yiyeceğiz. Ondan sonra da geçeceğiz değil mi Mira? Mira istedi çünkü. <laughs> Hadi bakalım. Aferin bak, beni böyle kapıda bekle kızım. Hadi gel geçelim bakalım.
Vallahi çay döküldü.
<laughs> Döküldü mü?
Çay döküldü. Evet.
Olsun canın sağ olsun. Hadi bakalım. İyice döktün çayımı Miroş. Oturabildin mi?
Evet.
Dur seni şöyle öne doğru çekeyim.
Oo.
Olsun, ondan bir şey olmaz. O fırın karalığı. Şöyle ben de peçete alayım.
Sanırım ben sizi en son pidecide bıraktım arkadaşlar. Daha hiç video editlemedim, düzenlemedim ama en son orada video çektiğimi hatırlıyorum. Mira ile pidecide otururken Mira'nın sevdiği sınıf arkadaşı geldi. Annesi de geldi. Öyle onlarla birlikte vakit geçirdik. Birazcık oturduk, sohbet ettik derken oradan Minanelere geçtik. Minanelerde çay içtik, Uras'ı aldım. Eve geldik. Öyle yani Mira böyle yatağında uyuyakaldı. Uras uyudu, tekrar uyandı, tekrar uyudu. Şimdi birazdan tekrar uyanır. Uzun bir gece beni bekliyor. Saatte on iki oldu arkadaşlar. Bayağı geç oldu. E, aklım da şeye takıldı. Ben şimdi Mira'yı okuldan alırken e, Mira şöyle normalde hep sınıfında olurdu. E, bugün de normalde işte beşte falan alıyorsunuz ama ben e, dörtte, dört buçukta istediğim saatte alabiliyorum yani tüm veliler ve ben. Neyse e, kapıyı tık tıkladım. Mira koridorda tek başınaydı. Yardımcı ablayla birlikteydi. Yani dedim ki ne oldu, bir sıkıntı mı var? Yok dediler. Sınıftan dışarıya çıkmak istedi dediler. Anlamadım. Öğretmeniyle konuştum. Öğretmen dedi ki ben dedi on dakika boyunca onunla oturdum ama işte diğer çocuklar da olduğu için artık dedi sınıfa girmek durumunda kaldım. Yani acaba bir olay mı oldu, bir şey mi oldu? Dedim bugün ne oldu? Dedi ki anne dedi ben dedi düştüm dedi. Mihriban bir de bir tane daha arkadaşı var. O bana güldü dedi. Acaba ondan mı oldu? Neden oldu bilmiyorum. Ona bir kafam takıldı. İnşallah kendine dert etmez. Mira çok duygusal bir çocuk. Çok etkilenen bir çocuk.
Hani e, onu böyle kırılmasını, kopmasını istemiyorum. Her neyse e, dedim bunu da söyleyeyim yani aklıma takıldı, belki bu durumu yaşayanlar vardır. İnşallah şey olmaz yani okulundan soğumaz.
Gece gece canımız çiğ köfte çekti arkadaşlar. Şöyle Mehmet gitti aldı geldi. Çiğ köfte partisi yapıyoruz. Artık bunu yer yatar. Bol bol kilo alırım.
Ben size göstermeyi unuttum. Tabii ki de cezve alındı arkadaşlar. Yapısı, duruşu gerçekten çok hoşuma gitti. Çok asil duruyordu bence. Bu çizgiler falan güzellik kattı ona. O yüzden kaçırmak istemedim açıkçası. Ben de yavaş yavaş sizlere veda edeyim. İnşallah sevdiğiniz, beğendiğiniz, hoşunuza giden bir video olmuştur. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoş kalın, hoşça kalın. Görüşmek üzere.